Bir kardeşimin arzusunu yerine getirebiliyorsam ne mutlu bana. Ama yedi göz dumanı da süsmüş geliyor. <laughs> Evdeydim. Senin arzunu yerine getirmek için hemen bu taşa çıktım. Evcük taşıma. Evcük taşının arkası. Gedük değirmeni. Kocurt'ta koyunlar. Çamlık çobanlarıyla kavga ettiğimiz yerde görünüyor bu arada. Ama hangi cesaretine bu amiraldan bu arzuyu istedim ben de anlayamadım gitti. <laughs> Allah'a emanet.